Kök içerisinde 1 eksi sin karenin cos kare olduğunu biliyoruz. Bu şekilde limiti bir düzenleyelim. Limit x 3pi bölü 2'ye soldan yaklaşırken cos kare x eksi cos kare karekök içerisinde mutlak cos olarak çıkacak. Aşağı tarafta da cos x'imiz var. Şimdi 3pi bölü 2'ye soldan yaklaşmak 270'e 270'ten küçük değerlerle yaklaşmak, yani 3. bölgeden yaklaşmak anlamına gelir. 3. bölgede kosinüsün negatif olduğunu biliyoruz. O zaman başına eksi alarak çıkacak. Limiti düzenleyelim. Limit 3pi bölü 2'ye soldan yaklaşırken cos kare x başına eksi alarak çıkarttım. Eksi eksiden dolayı artı cos x oldu. Aşağıda da cos x'imiz var. Peki cos x parantezini alıp sadeleştirme yaptığımız zaman 3pi bölü 2'ye soldan yaklaşırken cos x artı 1'i hesaplıyoruz. 3pi bölü 2'yi x gördüğümüz yere yazdığımız zaman kosinüs 270 0 olduğundan dolayı 0 artı 1'den cevap 1 gelecektir. X eksi 2'ye giderken x artı 1'ler eksi 1'e gideceğinden dolayı bu limit değerini limit x eksi 1'e giderken gx eşittir 2 diye yazabiliriz. Aşağıdaki limit değerini ise paya ve paydaya dağıtarak düzenleyelim. X'ler 1'e giderken 2x eksi 1 de 1'e gideceğinden bu limiti limit x 1'e giderken fx şeklinde ifade edebiliriz. Yandaki limiti x 1'e giderken x eksi 2'ler eksi 1'e gideceğinden dolayı limit x eksi 1'e giderken gx şeklinde yazabiliriz. Aşağıdaki limit değerini ise x 1'e giderken g eksi x durumunu limit x 1'e eksi 1'e giderken gx şeklinde yazabiliriz. Şimdi x eksi 1'e giderken gx'in limiti 2'ye yaklaşacağından dolayı 3 eksi 2 f'in içerisi 1'e yaklaşacaktır. Ondan dolayı buradaki aşağıdaki tüm ifadeyi limit x 1'e giderken fx şeklinde yazabiliyoruz. Bunun eşiti 5 bölü 3 olarak verilmiş. Şimdi bilinen ifadeleri yerine yazalım. İçler dışlar çarpımından hesabımızı yapalım. Limit x eksi 1'e giderken gx ise 2 olduğundan içler dışlar çarpımı yaparsak burada 9 tane limit x 1'e giderken fx eksi 12 eşittir 5 tane limit x 1'e giderken fx'e eşit olacaktır.
Limitleri bu tarafta, sabitleri bu tarafta toplarsak limit x 1'e giderken fx'in 3 geldiğini görmüş oluruz. Bize sorulan limit değeri limit x 2'ye giderken f x eksi 1 eşdeğer olarak limit x 1'e giderken fx olarak yazılabileceğinden dolayı cevabımız 3 gelecektir. F'in tanım kümesine baktığımız zaman reel sayılar, görüntü kümesi ise yine reel sayılardır. G'nin tanım kümesi reel sayılardan 1'in çıkmış hali, görüntü kümesi ise reel sayılardan 2'nin çıkmış halidir. F ve G'nin görüntü kümeleri aynıdır deniliyor. Hayır, görüldüğü gibi aynı değil. F ve G fonksiyonları en geniş tanım kümelerinde süreklidir. F reel sayılarda, G ise reel sayılar eksi 1'de süreklidir. F, G'nin sadeleşmiş halidir. Bu nedenle F ve G fonksiyonları eşit fonksiyonlar olup G fonksiyonu gerçel sayılarda süreklidir deniliyor. Hayır, F G'nin sadeleşmiş hali şeklinde bir ifade yanlış olacaktır fonksiyon olduklarından dolayı. Bu fonksiyonlar eşit fonksiyon değillerdir. Tanım kümeleri ve görüntü kümeleri farklıdır çünkü. G fonksiyonu gerçel sayılarda sürekli değildir. X eşittir 1'de fonksiyon için bir tanım gelmeyecektir. Tanım kümesi içerisinde 1 olmayacaktır. Onun için süreklilik tanım kümesinde incelendiğinden dolayı tanım kümesi gerçel sayılar olmadığından G fonksiyonu gerçel sayılarda süreklidir diyemeyiz. Yalnız 2 olacak cevabımız. F mutlak x fonksiyonunu çizmek için f fonksiyonunun sağ tarafında kalan parçasının y eksenine göre simetri alınır ve sol tarafta kalan parça da tamamen silinir. F mutlak x fonksiyonunun görüntüsü bu olacaktır. Şimdi fx artı 2'yi çizelim. Fx artı 2 f fonksiyonunun 2 birim sola kaydırılmasıyla oluşacak olan fonksiyondur. F fonksiyonunu 2 birim sola kaydırdıktan sonra oluşacak olan görüntü de budur. Bunların x eksi 1'den büyük ve küçükken birleştiği halini çizelim. Eksi 1'den küçük eşitken f x artı 2'yi çiziyoruz. Eksi 1'den büyükken de f mutlak x'i çizeceğiz. Eksi 1'den büyük parçası için de f mutlak x'i ucuna ekliyorum. Böylelikle gx fonksiyonumuzu oluşturmuş olduk. G fonksiyonunun süreksiz olduğu kaç nokta vardır diye sorulmuş. Şekilden de görüldüğü üzere eksi 3'te, eksi 2'de ve 0'da süreksizlik gelecektir. Ondan dolayı 3 noktamız vardır. Cevabımız 3 olacak.
A noktası 0'a y olsun. P noktası ise x'e a olan bir nokta olsun. X yerine a yazınca 2a kare gelecektir y'miz. Peki. Orijinde 0'a 0 olduğundan dolayı OP doğrusunun orta noktasını bulabilmek adına uçlardaki noktaların x'lerini toplayıp 2'ye bölüyorum. A artı 0 bölü 2'den a bölü 2. Y'lerini toplayıp 2'ye bölüyorum. 2a kare artı 0 bölü 2'den a kare oluyor. Bu doğru ile bu doğru birbirine dik olduğundan dolayı eğimleri çarpımı eksi 1 gelecektir. Şimdi eğimi hesaplayalım. Bu doğruya D1 doğrusu, buradaki işte PO'nun oluşturduğu doğruya ise D2 doğrusu diyelim. D1'in eğimine M1 dersek eğimi nasıl buluyorduk? Y'lerin farkı, yani şu noktayla bu noktayı alacağım. Y'lerinin farkı a kare eksi y bölü x'lerinin farkı oluyor. A bölü 2 eksi 0'dan a bölü 2 geliyor. M2'ye baktığımız zaman ise yani D2 doğrusunun eğimine yine y'leri farkı 2a kare eksi 0 olacak. Bölü aşağıda da a eksi 0'dan 2a olduğunu söyleyeceğiz. Birbirine dik doğruların eğimleri çarpımının eksi 1 olduğunu biliyoruz. M1 çarpı M2 eksi 1. Burada ifadeler düzenlenip çarpılıp eksi 1'e eşitlendiği zaman y'nin a kare artı 1 bölü 4 geldiğini göreceğiz. OP uzunluğuna bakalım. OP uzunluğumuz şimdi P noktası ve O noktasının x'lerini çıkartıp karelerini alıyorum. X'lerini çıkarttım. A eksi 0 karelerini aldım. Artı yine y'lerini çıkartıp karelerini alıyorum. 2a kare eksi 0'ın karesi. Bunda karekökü olacaktır. OP'nin uzunluğu bu. Peki OP'nin 0'a yaklaşması gerektiğini söylüyor. P noktası orijine yaklaştıkça dediği için. Bu da A 0'a giderken anlamına geliyor. Peki. P noktası orijine yaklaştıkça A noktasının ordinatı hangi sayıya yaklaşacaktır diye sorulmuş. Yani Y hangi sayıya yaklaşacaktır? Şöyle yapalım. Limit A sıfıra giderken Y'yi yukarıda bu şekilde bulmuştuk. Hemen onun ne olacağını araştıralım. A yerine 0 yazdığımız zaman da 1 bölü 4 olacağını görmüş olalım. Cevabımız 1 bölü 4. X birden küçükken y eşittir eksi x olacak fx'imiz. X birden büyükken de y eşittir 2. Gx fonksiyonu için X birden küçükken y eşittir x, x birden büyükken ise y eşittir 3 olacaktır deriz. Aşağıdaki limit eşitsizliğini bir inceleyelim. F ve g fonksiyonlarının kritik noktaları 1 olduğundan dolayı x birden küçükken diye başlayalım. X birden küçükken y eşittir eksi x oluyor f'imiz. Yazalım. X birden küçükken gx'imiz de y eşittir x oluyor. Onu da yazalım. Burada da yerlerine koyduğumuz zaman limit x a'ya soldan yaklaşırken eksi x kare küçüktür limit x a'ya sağdan yaklaşırken 0. Limit değerleri x yerine a yazılınca hesaplanacak. Eksi a kare küçüktür 0 ya da her tarafı eksiyle çarparsam a kare 0'dan büyük gelecek. Bu eşitsizliği sağlayan tüm x reel sayılarından 0'ın çıkmasıdır. Peki tüm x reel sayıları 0 hariç bu eşitsizliği sağlıyor fakat x birden küçük olarak çözüme başlamıştık. Ondan dolayı eksi sonsuzla bir aralığı diyelim sağlayan değerler için. Buradan da 0'ı çıkarmış olalım. Peki bu aralığımız içerisine birden büyük olan sayılar ya da 1 olan sayı dahil mi araştıralım. X birden büyükken. Yine bu eşitsizliği sağlamaya çalışacağız. X birden büyükken fx'imiz burada 2 olduğundan dolayı onun yerine 2 yazacağız. Gx de 3 olduğundan onun yerine 3 yazacağız. Ve demin hesapladığımız eşitsizliği tekrar hesaplayacağız. Limit x a'ya soldan yaklaşırken 2 çarpı 3 küçüktür limit x a'ya sağdan yaklaşırken 2 artı 3. Bunun sonucu 6 küçüktür 5 olduğundan ve bu doğru olmadığından dolayı birden büyük herhangi bir değer için a'nın değer aralığında değildir diyeceğiz. Peki a'nın değer aralığında 1 var mıdır? X eşittir 1 için bu eşitsizliği tekrar düzenleyelim. Limit x 1'e soldan yaklaşırken fx çarpı limit x 1'e soldan yaklaşırken gx küçük müdür? Limit x 1'e sağdan yaklaşırken fx artı limit x 1'e sağdan yaklaşırken gx'ten. Şimdi 1'e sağdan yaklaşırken fx'e baktığımız zaman onun 2 olduğunu gördük. 1'e sağdan yaklaşırken gx'e baktığımız zaman da onun 3 olduğunu gördük. Peki 1'e soldan yaklaşırken eksi 1'e gittiğini görüyorum bu limit değerinin. 1'e soldan yaklaşırken gene 1'e gittiğini görmüş oluyorum. 1 çarpı eksi 1 eksi 1 küçük müdür 2 artı 3'ten, yani 5'ten? Evet, bu eşitsizlikte sağlandığı için a'nın değer aralığına x eşittir 1'i de dahil edebiliyoruz. Yani aşağıda bulmuş olduğumuz Bu aralığa eksi sonsuz 1 kapalı aralığından 0'ı çıkartma durumu olarak bahsedeceğiz. Cevabımız bu gelecektir. Limit değerlerini bileşke fonksiyonunun içerisine alarak yazalım. 1'e sağdan yaklaşırken f bileşke gx, f içerisinde limit x 1'e sağdan yaklaşırken gx'e eşit olacak. 1'e sağdan yaklaşırken gx'in 0'a yaklaştığını görüyoruz. Ama sıfırdan büyük değerlerle sıfıra yaklaştığından dolayı burada sıfıra sağdan yaklaşırken diye ifade edip limit x sıfıra sağdan yaklaşırken fx'tir bunun sonucu diyebiliriz. Sıfıra sağdan yaklaşırken fx'imize baktığımız zaman ise eksi 1'e gittiğini görebildik. Daha sonra 1'e soldan yaklaşırken g bileşke f eksi x için limiti içeriye alarak g limit x 1'e soldan yaklaşırken f eksi x dedik. İçerideki limit değerinin eşdeğer limiti limit x eksi 1'e sağdan yaklaşırken fx olduğundan dolayı hemen f fonksiyonuna gidip eksi 1'e sağdan yaklaşırken aldığı değerin 2 olduğunu görüyorum. Ama 2'ye 2'den küçük değerlerle gittiğinden dolayı 2'ye soldan yaklaşırken diyebiliyorum. Yani bunun eşiti için limit x 2'ye soldan yaklaşırken gx diyebiliriz. Hemen 2'ye soldan yaklaşırken gx'in değerini inceliyorum ve sonucun 1 olduğunu görüyorum. Bunların toplamı istenmiş. Eksi 1 ile 1'i topladığımız zaman sonuç 0 gelecektir. F bileşke f'in sadece x a'ya giderken limitinin olmadığı söylenmiş. A buradan kaçtır diye soruluyor. F fonksiyonuna baktığımız zaman x eşittir 1'de limitin olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bileşke fonksiyonu için x'ler a'ya sağdan yaklaşırken fx'ler de mesela 1'e sağdan yaklaşsa, x'ler a'ya soldan yaklaşırken fx'ler 1'e soldan yaklaşmış olsa f bileşke f'in limiti olmayacaktır x eşittir a noktasında. Neden? Çünkü 1'e sağdan ve soldan yaklaşırken fx'in limiti yok gördüğümüz üzere. Şimdi hangi değer için fx'imiz 1'e yaklaşır? Onu bulmaya çalışalım. Burada Burası 1 olacak. Burası 1, burası 1 olduğundan dolayı şurayı bir üçgen olarak görmeye çalışırsak bunlar birbirlerine eşit gelecek. Bu da buna paralel olduğundan dolayı tabanı burası kabul edersem bu da yarısı gelmiş olacak. Yani orta taban gelmiş olacak. Tabanımız 1 olduğundan dolayı burası da 1 bölü 2 olacaktır. A değeri 1 sayısına 1 bölü 2'nin eklenmesiyle bulunabiliyormuş. O zaman A 1 artı 1 bölü 2 yani 3 bölü 2'dir. X eşittir 3 bölü 2 değeri için f bileşke f fonksiyonunun limiti yoktur.